Burada Suriye'den, Irak'tan, Irak'tan ve Afganistan'dan öğrencilerimiz de var.
Öyle mi?
Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, Adnan Akgül Özel Meslek Lisesi ve Selçuklu Belediyesi İmam Hatip Lisesi öğrencileriyle bir araya geldi.
Teşekkür ederim. Ve <laughs> teşekkür, tebrik etti.
İlk olarak Adnan Akgül Özel Meslek Lisesi'ni ziyaret eden Başkan Pekyatırmacı özel öğrencilerle yakından ilgilendi.
Çünkü o yaşlarda bu okullar çok yaygın değildi.
Daha sonra Selçuklu Belediyesi İmam Hatip Lisesi'ni ziyaret eden Pekyatırmacı okulu gezdi ve öğrencilerle muhabbet etti.
Kaçıncı sınıf? Altı. Altı. Evet. Oo. Hadi bakalım. Okulu seviyor musunuz?
Öğrencilerin kendileri için çok kıymetli olduğunu belirten Başkan Pekyatırmacı, sadece eğitim öğretim döneminde değil, yılın her günü öğrencilerimizle iletişim ve etkileşim halindeyiz ve her fırsatta onların yanında olmaya devam ediyoruz. Gülen yüzleri ve tertemiz kalpleriyle bizleri karşılayan çocuklarımıza teşekkür ediyorum. Çocuklarımıza eğitim hayatlarında başarılar diliyorum. Yüzünüzden tebessüm eksik olmasın ifadelerini kullandı.
Şeyler yapıyor. Biliyorsunuz değil mi? Okul da var. Okul yaptık. Yeni okul yaptık. Ahşap.